Önce Türklük konusundan dediniz.
Evet.
Evet, Türklüğünden hiçbir şekilde, yani Türk milliyetçiliğinden hiçbir şekilde hassasiyet e, gösterdiğini biliyorum.
Ya şimdi şöyle söyleyeyim abi, ben hemen şöyle gireyim. Şimdi orada şöyle söyleyeyim. E, Ben annem Türk, babam Türk. Annemden babamdan nasıl gurur duyuyorsam Türklükten de o kadar gurur duymam gerekiyor. Yani burada
Burada benim Türklük kavramı olarak kafatası, yani eskiden geçerler değil.
öyle değil, öyle değil, öyle değil abi, öyle değil.
Ne mutlu Türk'üm diyene, bu çerçevenin içinde kendine Türk vatandaşı hisseden, kendine Türk'üm diyen, çünkü Almanya'da yaşayana Alman derler, Türkiye'de yaşayana kusura bakmayın Türk derler.
Diyene bu kadar, bu kadar.
Etnik kökeni, et temeli ne olursa olsun, Çerkez ol, Laz ol, Yörük ol, Çekme ol, ne olursan ol kardeşim, Alev ol, Sünni ol ama Türk ol.
Burada
Çünkü yani burada Kürt'ten ayrı üstün falan değildir kardeşim bu.
hay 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 üstünlük olayı değil.
Böyle bir hadise değildir. Benim bu ülkemdeki Kürt kökenli vatandaşım da bu ülkenin, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin Türk vatandaşıdır. Olay budur.
Türk vatandaşı. Evet.
Buradaki hiç kimsenin kimlik üstünlüğü falan hadisesi değildir. Tek bir üstün kimlik vardır. Hepimizin eline verilmiş, devlet tarafından verilmiş kimliklerimizdir. Türk vatandaşı kimliğidir. Şimdi burada anayasadan Türklüğü kaldırma hadisesi var.
Ona en son gireceğim abi.
En son mu girelim?
Kimse elini oralara sokmasın yani.
Hadi o ikinci bölümde yapalım.
Kimse elini ayağını oralara sokmasın yani.
Ha, ikinci bölümde devam edelim o zaman oraya.
Elini ayağını oralara sokmasın.